Bir dönemler paylaştığım için ebeler tarafından linçlendiğim bir video paylaşacağım şimdi. Linçlenmek hiç problem değil benim için. Çünkü kadınları anlayan bir hekim olduğumu düşünüyorum. Ve sayısız doğum yaptırdım. Ve doğum yaptırdığım her kadınla aramda güçlü bir bağ olduğuna inanıyorum. Onları çok iyi biliyorum. Doğumda çekilen sancıyı biliyorum, hissediyorum. Onları 9 ay boyunca takip ettiğim için neye dayanıp neye de dayanamayacaklarını biliyorum. Gel gelelim konumuza. Epidural anestezi. Epidural anestezi ağrısız doğum şekli. Muhteşem bir yöntem. Anestezistlerimizin ellerine sağlık. Bunu bulan, keşfeden kişiye Nobel vermek lazım. Çünkü epidural anestezi olmasaydı hiç bu kadar doğumlarımızı kolay yaptıramayacaktık. Öyle herkesi doğurtamayacaktık. Çünkü sancılar çok şiddetlendiğinde artık sezaryen diye bağıran hastalarımızı epiduralle kontrol altına alabiliyoruz. Ağrınız ondan 2-3'e düşüyor ama kesinlikle dayanabilir oluyor. Kesileriniz az oluyor, ıkınmanız güçlü oluyor. Çok güzel bir doğum oluyor. Gerçekten güzel bir doğum oluyor.